İstanbul Hisar Turizm'in Zonguldak Havalimanı'ndan direkt mukaddes beldelere on beş gün önce uğurlamış olduğu umre uçağımız elhamdülillah bugün yine Zonguldak Havalimanı'na sağ salim iniş yaptı. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Hazreti Allah umrecilerimizin umresini kabul eylesin. Cenab-ı Hak daha nice buralardan direkt mukaddes beldelere uçmayı nasip eylesin inşallah. Hayırlı mübarek olsun. Evet, umrecilerimiz uçaktan piste inmeye başladılar. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin.